elli dokuz elli yedi haller yasası vardı. Artık o gitti, yerine sebze meyve mevzuatı geldi. Burada yönetmeliklerdeki sıkıntılar vardı özellikle. Pazar yerleri yönetmelikleri. Bunlarda da sonuçları e, Mart ayı itibariyle bitireceğiz. Yeni çıkan e, <clears throat> sebze meyve mevzuatındaki değişiklikleri Mart ayı itibariyle bitirdikten sonra yeni kitapçık olarak bütün il ve ilçelere hem belediyelerimizde hem hal müdürlüklerimizde hem de odalarımıza, meslek odalarımıza göndererek bu yönetmelikleri uygulayacağız.
Biz zaten iki bin ikiden bu yana, iktidar olduğumuzdan bu yana esnafımızla sürekli birlikte hareket ettik. Esnafımızla istişare ettik. Gerek Cumhurbaşkanımız, gerek Başbakanımız, gerekse komisyonlarda görev alan ve şu anda da aynı zamanda Gümrük Bakanlığı'nı yürüten Bakanımız Nurettin Bey de bu konuda hakikaten esnafımızla ilgili gerekli çalışmaları, düzenlemeleri ellerinden geldiği kadar yerine getirmeye çalışmışlardır.